Ama her zamanki gibi hazırlıklıydık. Yarım saat yürüdükten sonra şüphe duymaya başladım. Yakınlarda hiç ev gözükmüyordu. Daniel, bu ev tam olarak nerede? Bizi oraya varmanın bu kadar uzun süreceğini asla söylemedin. Aa, sakin ol Jen. Onun bu cevabı beni daha fazla tereddüte düşürdü. Buralarda bir ev olduğuna emin misin? Aman tanrım Jen, evet tabii ki eminim. Öyle diyorsan öyle olsun. Aa, çocuklar. Ne oldu Anthony? Anthony sırt çantasında umutsuzca bir şeyler arıyordu. Ben e, kamerayı getirmediniz değil mi? Sana al dediğimize eminim. A- aldığıma eminim ama sanırım arabada bıraktım. Gidip alacağım. Tamam tamam, oraya vardığımızda sana konumu atarım. Peki tamam. Daniel ve ben bir süre daha yürümeye devam ettik. Sonra küçük, beyaz bir ev gördük. Ah, işte bu ev. Tony'ye geldiğimizi söyleyeceğim. Bu yeri detaylıca incelemeye başladım. Ev fazlasıyla kirliydi ve duvarlarında bitkiler vardı. Bu taraftaki penceresi kırılmıştı ve terk edilmiş evlere benziyordu. Aa, Jen... Yürürken ona bakamadım çünkü eve fazlasıyla odaklanmıştım. Aa evet. Bekle, dur. Tony mesajlarımı almıyor. Bak. Arkadaşım bana cep telefonunu gösterdi ama bu durumun öyle önemli bir şey olmadığını düşünüp eve geri döndüm. Aa, belki de telefonda sinyal yoktur. Büyütme bence. Bu mantıklı değil. Çünkü benim telefonumda sinyal var. Daniel'a cevap vermeden evin penceresinde bir gölge hareketi gördüm.